Numara Bassızlar Apartmanı.
1843 Taksim 3 Sokak numara 4. Şu an burası dükkanın olduğu yer. Ve şimdi yukarıdan kamerayı gönderdik. Evet, şurada dolabımız var, boy dolap. Boy dolabın arka şurası kiriş. Yani şöyle baktığımızda.
Allah'tan parke değil yerler.
Yıkandığı zaman çıkar.
Evet. Dolabın arka kısmında kalıyor.
Açmıyor değil mi baba?
Hat tamamen dolu ve içinde kılavuz var. Kılavuz kalmış, yani eski bir kılavuz. Ondan dolayı da sürekli olarak tıkanıyor.